Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, böyle ben yine hazırlandım. Öğrencimi bekliyorum. Tabii bugün temizlik yaptık eşimle birlikte. Şimdi de öğrencimi bekliyorum. Böyle hazırlığımı yaptım. Böyle hafif atıştırmalık hazırladım. Derste yapacaklarımızı hazırladım. Suyuma kadar hazırlıyorum. Evet, burada da kendime şu an zencefilimiz yok. O yüzden sadece limonlu ve tarçınlı su yaptım. Hatta bir bardak daha içebilirim öğrencim gelinceye kadar. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Şöyle dolduralım bakalım. Ilık suyu geliyor neticede. Evet. Bugün hava şöyle bulutlu. Bakın. Evet. Ben şunu içeyim bakayım. Evet, biz birazdan derse başlayacağız. Sonrasında görüşürüz arkadaşlar.
One card.
Evet arkadaşlar, şimdi dersimizi bitirdik. Öğrencimle annesini bekleyeceğiz. Böyle güzel, verimli bir ders oldu. Evet, şimdi onu yolculayacağım. Sonrasında bakarız. Evet arkadaşlar, şimdi biz çay içiyoruz. Kimle? Seda'yla. Öğrencim gittikten sonra ben Seda'yı aradım. O da evdeymiş. Geldi, birlikte yemek yedik. Şimdi çay saati yapıyoruz. Oo, fotoğraf paylaşıyorsun. Vay vay. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Şefimizin ellerinden spesiyal. Hadi bakalım. Aa, çok güzel görünüyor. Ve pul biberli. Hadi afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağı toparladım kahvaltıdan sonra. Sizinle birlikte şimdi zencefilli çay yapacağız. Evet, ne yapıyorum? Öncelikle şöyle ki, evet, sıcak su bırakacağım. Kaynayacak sıcak suyumuz önce. Böyle 2 bardak kadar yeter. Ya da 2,5. Çünkü en fazla bu kadar içebiliyorum. Şimdi şöyle bırakalım. Evet. Evet, ocağımıza alıyoruz. Şimdi Kaynadıktan 5 dakika sonra falan arkadaşlar, hani bitki çaylarının çok demli, çok sıcak olması gerekiyor. Soyulmuş zencefilimi ve tarçınımı atacağım. Şimdi tahtanın üzerinde çalışabilirim. Hem daha rahat olur benim için. Şimdi hamilelikte arkadaşlar şurayı kullanacağım. Burası biraz şey olmuş, kötü olmuş çünkü. Hamilelikte çok fazla şey kullanamıyorsunuz. Neydi o? Bitki çayı falan. Çünkü düşük etkisi yapıyor ya da erken doğuma sebep olabiliyor arkadaşlar. O yüzden biz de doktorların önerdiği çayları tüketiyoruz. Yani ben çok zaten bu süreçte normal çay bile tüketmiyorum. Ne tüketiyorum? Arada normal çay tüketebiliyorum. Bazen de kusura bakmayın burnum böyle akıyor gibi. Daha iyiyim ama toparlanamadım bir türlü. Bu kadar yeterli olacaktır. Bunu da dolaba atalım, sarıp bunu sonra kullanırım. Evet. Zencefil çayı. Bunda işte aslında mide bulantısını azaltma etkisi de varmış bunun arkadaşlar. Ama süreçte halim olmadığı için, zencefil vardı ama halim olmadığı için maalesef tüketemedim. Evet. Limonlu su tüketiyorum. Bu şekilde genel olarak. Bunları da saralım. Evet, su kaynadıktan sonra 2-3 dakika geçti arkadaşlar. Şimdi ben doğradığım zencefilleri atacağım içine. Biraz acı olacak sanki ama olsun, şifa olsun. Toparlanmam lazım bir an önce. Bir çubuk da şöyle tarçın. Yeterli oluyor zaten. Sanki burasında bir şey olmuş gibi. Atalım. Ve bu şekilde yine 8 dakika falan demlenmeye bırakıyorum. Demlendikten sonra görüşürüz.
Arkadaşlar böyle bir yaklaşık 8-10 dakika kadar demlendi. Şöyle birlikte bakalım. Bakın buharı üstünde zaten. Şöyle rengi de bayağı bir güzel oldu. Şimdi içelim. İçelim bakalım. Hastalanmamak lazım da ben işte yani çok basit bir şekilde hasta oldum aslında. Saçlarımı kurutmaya üşendim de böyle hasta oldum. Yani başka bir şey yok yani. Ama keşke hani başka şekilde daha şey yani daha böyle bir yerden de kapmadım. İşte hamilelikte bağışıklık sistemi baskılandığı için arkadaşlar hasta olmak daha olası oluyor. İhtimaller daha yüksek. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Bundan sonra daha çok dikkat edeceğim. Limon getirelim. Limon. Evet. Bugün zencefilleri kabuğuyla doğramadığım için süzgeçten de geçirme ihtiyacı hissetmedim. Evet böyle. Zaten yeni kahvaltı yaptığım için canım bir şey istemiyor. Şöyle ufak bir ama atıştırmalık sadece bırakayım. Evet. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Şifa olsun. Hasta olanlar, hamile olanlar da bu çayı deneyebilir arkadaşlar.
Evet buydu. Aç bakalım. Burada da var bir tane. İkinci Adidas ürünü %20 indirim. Ha bak küçük dedikleri buymuş demek ki. Baksana.
Ya bizimki bu değil ki.
Şuydu senin baktığın. Ramazan. Bu small olan. Pardon bu X small. En küçüğü bence. Bu small değil mi? Bir soralım.
Koskocaman mağazada iki tane mi çanta var? İçini açsana bakalım.
Bizim baktığımız hangisiydi ya?
Aç internetten bakalım.
Bu değildi sende.
Daha mı büyüktü? Gel bu şuralara bakalım. Ramazan spora başlayacak. Biz de ona çanta bakmaya geldik. Nasıl? Hı.
İçinde de göz var.
Tamam, filesi de var. Tamam. Biz baktığımız buna benzerdi. E tam böyleydi Ramazan.
Dur bakayım.
Ne kadar fiyatı burada? Aynı mı?
Yazmıyor ki.
Evet, istediğimiz çantayı bulamadık. Artık internetten sipariş vereceğiz. Şimdi gidiyoruz. Ne kadar olmuş makaronlar? 25 lira. Aynen.
Çikolatalardan almamışsınız ya. Al ya.
Niye alalım? İstiyor musun?
Ne bileyim.
Evde var çikolata yemek istersen.
Hiç göremiyoruz ki.
Ama canım makaron istedi. Makaron alabiliriz.
Alayım mı?
Makaron alalım bir iki tane. Makaron kalmamış mı? Ha orada var.
Ama orada şey halinde değil ki. Paket halinde değil ki.
Hayır canım, oradan getiriyorlar.
Tamam adama diyorsun makaron ver bana makaron al. Gelip sana burada var kutunun içine koy.
Tamam, neyle istiyorsun?
Hepsinden ikişer tane koydun içine.
İkişer tane niye alıyoruz? Hayır.
Kaçar tane?
Ramazan bir iki tane alsak yeter.
Ne yapacağız şimdi mi yiyeceğiz?
Frambuazlı alalım.
Allah alalım. Bir tane çikolata alalım.
Hayır, bir tane frambuazlı, bir tane de bundan alalım, tamam.
Bir tane mandalina alalım. Bir tane...
Döndürmeye çalışıyorum dolabı. Bak bir tane bundan alalım. Bir tane de istersen fıstıklı alalım ya da limonlu alalım. Tamam. Ne dersin? Yarı yarıya yeriz. Zaten kesiyor insan, tatlı ya.
Ha yok ben kesmiyorum.
Evet, kahvemizi alalım da gidelim. Hadi. Makinemiz yok ya şu an, o yüzden bilmemen çok normal.
Nedir bu? Nedir ne olduğunu?
Kahve kapsülü bunlar. Kahve kapsülü. Kahve makinesine takıyorsun.
Ben bir tane kahve makinesi bulmuşum ki.
Ben kahve içmeyi bıraktım, sonra kahve makinesi mi alacaksın bize?
Hayır canım evlilikten şeyden sonra başlarsın sen benim kahveden sonra.
Ne? Bebişten sonra.
Hı.
Aa bak şey çıkarmışlar. Ne bunun adı, termos.
Seda'ya söyle bana o Gofrik'ten gene alsın ha.
Seda mı?
Ayıptır ya.
Hadi sıra. Kahvemizi, makaronlarımızı aldık. Gidiyoruz. Yaşasın.
Nerede?
Gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben alayım. Ben taşırım ya.
Şuradan ineceğiz bak.
Şimdi evde kim makaron yapacak? Bir de Metro'nunki de güzel ama bu daha kahve dünyasının çok daha güzel. Senin uygulamasında şey yapıyorsun. Çekirdek birikiyor. Sonra her alışverişinde onu kullanıyorsun, indirim oluyor, biliyor muydun?
Evet. Biraz çıkamayacağım da.
Bence de. Burası daha güvenli. Evet, eve geldik. Şimdi filtre kahve demleyeceğim.
Gel lan hele sen kapat, ben bunu yapamıyorum ya.
Şimdi
Niye sen telefon numaran burada çıkmıyor ya?
evet.
Tamam. Sen patronla konuştun mu bu arada?
Kahvelerimiz demleniyor. Kahvelerimiz mi kahve? Bak işte burası kırıldı biraz.
He biliyorum.
Demlensin sonra içelim. Biz demlendiğine göre içebiliriz. Şöyle. Bize afiyet olsun. <laughs> Makaron dağılır dağılır.
O zaman boş ver ya.
Kesemezsin. Arkadaşlar kahve içtikten sonra şöyle tepsi böreği yapmaya giriştim. Az zamanım olduğu için çekim yapamadım. Piştikten sonra görüşürüz artık. Arkadaşlar böreğim hazır. Biraz şöyle hafif fazla yandı burası. Böyle yumurtayı da yumurta da az olduğu için çok süremedim. Bence yine de güzel oldu. Hadi bakalım.